Herkese merhaba değerli takipçiler, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere birkaç haberden bahsedeceğim. İki senaryo adlı videomuz vardı. Bunu aklınızın bir köşesine sokmanız gerektiğini söylemiştim. Onun üstünden geçeceğim. Bir de bir iki tane dikkatimi çeken coin var. Bunu Twitter üzerinde de anlattım ama buradan videolu bir şekilde de bu dikkatimi çeken coinleri açıklayacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Haydi direkt videomuza geçelim. Önce haberlerden başlayalım. Sonrasında Bitcoin'i anlatayım sizlere. En son olarak o gözüme çarpan altcoin'leri anlatır ve videomuzu bitiririz. Öncelikle ufak tefek haberlerden başlayalım sizlerle birlikte. Geçtiğimiz günlerde FED tutanakları açıklandı. Birkaç üye 50 baz puan artışını desteklerken üyelerin çoğunluğu 0.25 baz puan artışını destekledi. Enflasyon %2'ye doğru sürdürülebilir patikada düşmeye başlayana kadar para politikasının kısıtlayıcı olması gerekiyor denildi. Eğer ki çok fazla zorlanırsak, enflasyonun düşmediğini görürsek parasal sıkılaşmada ciddileşebiliriz dedi. Daha agresif olabiliriz dedi. Bu yüzden enflasyon büyük resimde çok ufak ufak düşüyor gibi gözükse de esasen bu ay açıklanan verilerde fazla düşmediğini zaten gözlemledik. Ama bir önceki açıklanan veriye baktığımızda %0,1'lik bir düşüş görüyoruz enflasyonda. Zaten şu an tedarik zincirinde sıkıntılar meydana geldiği için, Çin kapandığı için ve 2020 yılından bu yana insanlar eve kapandığı için ve üretim bir nebze de olsun düştüğü için bu şekilde sıkıntılar meydana geliyor. FED söz gücüyle yönetmeye çalışıyor ama bir yerde çok sıkıştılar ve enflasyonu düşürmekte çok zorlanıyorlar. Çünkü normal bir dünyanın içerisinde değiliz. Dünyanın ayarının kaçtığını düşünüyorum. Rezerv para birimi olan doları vatanına geri döndürmeye çalışıyorlar fakat döndüremiyorlar. Neden? Çünkü insanlar sınırlı varlıkları tutmayı seviyor ve oraya kaçmayı planlıyor. Mesela bunlardan birisi altındır veyahut da Bitcoin de olabilir. Bitcoin ise bu sınavı ilk defa veriyor ve bu sınavı olumlu bir şekilde verdiğini nasıl anlayabiliriz? Eğer ki Bitcoin bu sene içerisinde ATH kırıyorsa bu doların sonunun geldiğinin anlamını taşıyabiliriz. Çünkü buradan ne anlam çıkartabiliriz? İnsanlar bu ortamda dolardan kaçıp Bitcoin'e sığınabilir ve hatta altına sığınabilir. Bu da ne demek olur? Adam rezerv para birimine yani dolara güvenmediği anlamını çıkartabiliriz bu durumda. Bu şekilde benim yorumlarım, kısa kısa eklemek gerekirse. Hatırlarsanız iki senaryo adlı bir videomuz vardı ve çok hızlı bir şekilde videoya Girmiştim. Bu noktanın sizlere önemini anlatmıştım. Ne anlatmıştım sizlere? Bunu anlatacağım sizlere ve hangi senaryonun içerisinde olduğumuzu, nasıl bir şekilde aktifleşebileceğini, bunları konuşacağız sizlerle birlikte. Ne dedim? Haftalık bazda bir ölüm kesişimi geldi ve bu ölüm kesişimi geldiği zaman insanlar korkacak, ne yapacağını bilmeyecek. Şu an her düşüşte insanların ben korktuğunu düşünüyorum. Bu geldiği için bir düşüş yaratsalar daha fazla insanlar korkar. Ama ben buradan bu noktayı geçebileceğimizi düşünüyorum ve ilk çeyrekte dediğim gibi 28.000 dolarları görebileceğimizi hala daha düşünüyorum. Şu an ben Bitcoin'in veyahut da sınırlı varlıklarının zamanının olduğunu düşünüyorum. Önümüzde bir belirsizlik var. Bu nokta cidden önemliydi. Bu noktanın önemini sizlere birçok kez anlattım. Sizlere şu senaryoyu anlattım. Ya bu direnç geçilirmiş gibi yapar bir miktar 26'lara 27'lere, sonra düşer, sonra çıkar. Fakat atladığımız nokta şu var. Önce geçmişi anlatayım sizlere. Sonrasında ise şimdiyi anlatayım sizlere. İyi anlayın olayı. Her şeyi kaldırıyorum ve sizlere bir çizgi atıyorum. Bu çizgiyi de tam şuraya atıyorum. Gördüğünüz üzere tam şu iğne noktamıza atacağım. Bu iğne ne anlama geliyor ve şuradaki çizgiyi zaten hatırlıyorsunuz. Burada konsolide olduğumuz alan diyebiliriz biz buna. Yani 28 ila 40 arasında gidip geliyorduk 1,5 aylık süreç içerisinde. Bazı süreçler vardır uzun sürer, bazı süreçler vardır az sürer. Ama bu süreçlerin sonu bellidir esasen. Bu yüzden sonu belli olan bir sürecin içinde olduğumuzu düşünüyorum ve yukarı doğru hala daha gidebileceğimizi düşünüyorum. Ama bundan önce bir düşüş yaşar mıyız, yaşamaz mıyız? Bunu zaten konuşuyoruz sizlerle birlikte. Öncelikle şu en üstteki çizginin anlamını anlatayım sizlere. Gördüğünüz gibi Bitcoin hani 64.000 dolarları görüyor ve buradan çöküyor ya. Bu 28.000 dolarlara temas ettiği gibi yukarı doğru bir tepki alıyor. Ta ki nereye kadar? 43.000 dolarlara kadar. 42.500 civarına kadar. Burada Bitcoin gidip geliyor 1,5 ay boyunca 28 ila 40 arası bu bant arasında ve sizleri alıştırıyorlar. Bunları zaten anlatmıştım sizlere. Buradaki ana konu nedir biliyor musunuz? Bu direnç çok önemli. Çünkü buradan insanlar satıyor, 28'den alıyor. Kaç kez yapıyorlar bunu? 3 defa yapıyorlar. Ve gün geliyor bu 28'e takılırmış gibi yapıyor. Geri geliyor, daha çok geçiyor burayı. Ta nereye kadar geçiyor ama burayı? Bu noktaya kadar. Bu iğne noktamıza geldiğimiz zaman, tam şuradaki iğne noktamıza geldiğimiz zaman ne oluyor? Direnç yiyor. Ve diyor ki sana ben burada ekümüle oluyorum 1,5 aydan beri ve millet düşüş bekliyor. Bu geçilmeyen direnci geçiyormuş gibi yapayım ben. İnsanları içeri alayım. Zaten şöyle ufak bir düşüş yapsam insanlar korkacak ve malını satacak. Malını sattığı zaman da usul usul döndürebilirim demek olur bu. Bu yüzden arkadaşlar burada direnci geçiyor izlenimini veriyor. Buradaki direnci. Esasen ne oluyor? İnsanların duyguları alıştığı için geçemiyor ve buradaki noktaya takılıyor. Düşüyormuş gibi yapıyor. Aynı terane gelecek, 28'lere gidecek. Şunu hayal edelim. Aynı bu şekilde. Alışmışsın. Bak çizimi kaldırdım. Aynı bu grafiği o konuma getirdim. Geçmiş burayı. Bu şekilde arkadaşlar sen korkarsın. Çünkü direnç geçilmiş. Gördüğünüz gibi üstünde günlük mum kapanışı gelmiş ve altına sarkıyor.
Aynı bu şekildeyken aynısının olacağını ve daha fazla düşüşün olacağını düşünürsün. Ama beklemediğim bir şey olur, dönmesi. Buradan hiç beklemediğim bir anda bu şekilde döner ve yavaş yavaş gider. Bu yüzden günümüzde de kıyaslamaya geldiğimiz zaman bakalım neler olabilir. Bunu zaten geçenki videoda konuştuk ama buradaki pik noktanın çok önemli olduğunu sizlere söyledim. Bakın başka yere takılmadık. Bu pik noktaya takıldık. Başka yere değil. Ve 3 kez denedik. Bu bize ne demek ister biliyor musunuz? Ben bu direnci geçemiyormuş gibi yapıyorum. Bunun üstüne tek mum atacağım ama önce korkutup geri çekilmem lazım. Birazcık da likidite toplamam lazım demek olur bu. Şu anda öngöremediğim bir şey olur. Seviye veremiyorum. Ama bir seviyeye düştükten sonra buranın üstü tek mumla birlikte geçilip böyle 26.000, 27.000'li seviyelere, belki de beklediğim 28.000'li seviyelere böyle tek mum atma gibi bir ihtimal var. Ya da o izlediğimiz senaryonun içinde çok usul bir şekilde burayı geçer, yavaş yavaş gider. Ama atladığımız nokta şu olur burada. Burası hani pik noktamız ya. Yani bunun üstünde gidermiş gibi yapıp dediğim gibi 26.500'e buradan bir kez daha alta doğru salarsa burası pik nokta olduğunu zannedersin ve daha fazla korkmaya başlarsın. Bu yüzden bu direnci geçmiş gibi yapıp sonrasında düşüş oluyormuş gibi olsa, ondan sonrasında yukarı gitse ta ki 33.000 dolarlara kadar, 40.000 dolarlara kadar da olabilir. Bu olmayacak bir şey değil. Bu olursa kimsenin beklemediği bir senaryo olabilir. Ama benim de bir tezim var. Şu: eğer ki yavaş yavaş yükseltirlerse kimsenin beklemediği bir senaryo olur. Yani hodulcu bile ben satacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş yükselmeyeceğini kimse tahmin edemez. Ben öyle düşünüyorum. Yani şu anda dediğim gibi önemli bir noktadayız. Gördüğünüz gibi bu nokta çok önemli bence. Geçilmiyormuş gibi bir izlenim verildiğini düşünüyorum. 3 defa denedi bu noktayı ve genellikle böyle 3 defa deneyip kıramadığı zaman ben geçemiyorum der ve bir miktar geri çekilir. Geri çekildikten sonra da bir haber kaynaklı veyahut da hiç beklemediğiniz bir anda, genellikle haber kaynaklı oluyor, tek mum attığını görürüz bu grafiğin. Bu konumdayken bence tek mum senaryosu aktiftir yukarı doğru. Ama bu tek mum gelmeden önce bir düşüş mü gelecek, ne bileyim bu seviyelere kadar 23.000 dolarlara veyahut da bulunduğumuz noktanın altına mı bir düşüş gelecek, tam şu noktaya 23.200'lü seviyelere, bunu bilemiyoruz. Ama ben sizlere yine de destek noktalarını vermek isterim. Öncelikle birinci destek noktamız 23.400 bandı ve bunun bir altında da şu nokta bulunmakta, 22.700 bandı. Ben olsam şunu söylemiştim. Ölüm kesişimi geliyor haftalık bazda. 19'ları 20'leri sert bir biçimde gösteririm ki inanmayanlara oyun dışı ederim. Ama bunu da yaparlarsa mantıksız geliyor bana. Bu yüzden bu şekilde ufak tefek hareketlerle korkutabileceklerini düşünüyorum. Zaten insanlar inanmıyor ve bu grafiğe bakan zaten diyor ki aa bak bu direnci geçemiyor. Buradan red yeme ihtimali ve düşme ihtimali daha yüksek diyor. Ama atladığı nokta şu: burayı geçemiyormuş gibi bir izlenim verip sonrasında tek mum atma olasılığı çok yüksek. Bunu daha önce de gördük. Mesela nerelerde gördük Bunu göstereyim sizlere. Mesela gördüğünüz gibi şuradaki peak noktamız. Bakın buradaki neresi oluyor burası? 2017 ve 2020. 2017'deki peak noktamızı gelip deniyoruz. Yani 20.000 dolarları deniyoruz burada. Gördüğünüz gibi buraya takılıyormuş gibi yapıyor. Bak geçemiyor burayı. Bir üstünde kapatıyormuş gibi yapıyor. Vuruyor, dumplanıyor, vuruyor, dumplanıyor ama sonra çok hızlı bir şekilde geçiyor burayı. Yani birçok kez örnek gösterebilirim sizlere. Ama bu bence olumlu bir senaryodur. Buraya hemen geçmesini beklememek lazım. Çünkü bu kadar korkan oyuncu varken, bu kadar Fed'i önemseyen oyuncu varken, yok para basımı, yok parasal sıkılaşma derken, yok faiz derken, bunlara göre hareket eden insanlar varken bunu yapmak zorunda olduklarını düşünüyorum. Herkese bir anda yedirmezler. Nasıl Fed günü bir iğne atılacağını ve altı her türlü doldurulabileceğini sizlere söyledim. Hatırlıyor musunuz o günü? Yani çıktık, galeyana geldiniz. Dedim ki iğnenin altı doldurulduktan sonra devam etmelidir. Mükemmel bir analiz gerçekleştirdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani o Fed günü takriben 1500 dolarlık bir yükseliş yaşadım. Hatta Twitter üzerinden de yazdım sazan avı diye. İğnenin altı doldurulacak yazdım ta çıkarken ve iğnenin altı dolduruldu. Sonrasında 25.000 dolarları denedik. Şu anda önemli bir noktadayız. Düşüş oluyormuş gibi oluyor, şu oluyormuş gibi oluyor. Sizi korkutmaya çalışıyorlar ama bence bu oyunlara gelmemenizi temenni ediyorum. Resime kısa vade odaklanırsanız evet bir problem gözükebilir ama resime biraz orta vade bakarsanız her şey daha olumlu, daha berrak gözükecektir diye umuyorum. Bu yüzden hedefinizi, planınızı birazcık daha orta vadeye çekin ve rahat bir şekilde hareket etmenizi temenni ediyorum. Genel trendim ben yukarı olduğunu düşünüyorum ve bu direncin geçileceğini söylüyorum sizlere. Ben çıkarken çıkıyoruz veya da düşerken düşüyoruz değil. Ben ta buralardayken 28.000 dolarların geleceğini, Ocak ayına girdiğimiz gibi yükselişlerin başlayacağını söyledim ve bu noktadayken çok güzel analizler gerçekleştirdik sizlerle birlikte. Ama konu bilip bilmemek değil, doğru bir şekilde duyguları okuyabilmek ve anlayabilmek, bunu da sizlere aktarabilmek. Bu yüzden ben buradaki duyguyu anlattığım zaman işin kısacası bu direnci geçemiyormuş gibi bir izlenim verdirtiyorlar. Nereye düşer bilmiyorum. Buradaki destek noktalarını verdim sizlere ve geçtiğimiz videolarda anlatmam gereken her şeyi sizlere anlattım ve üstünü bugün bu videoyla bir kez daha çiziyorum sizler için. Bu yüzden panik, heyecan, stres, hiçbir duyguya kapılmamanızı istiyorum. Unutmayın, karşımızda duygusu olmayan, kalbi olmayan birisi var. O da robot. Robotlar bu piyasayı yönetiyor. Almasıyla, satmasıyla, ama bizim duygumuzun olduğunu gayet iyi biliyorlar. Yani biz çok zor bir savaşın içerisindeyiz. Bu savaşı kazanmak istiyorsak biz de onların gibi duygusuz olmalıyız ve duygularımızla hareket etmememiz lazım. Biliyorum bu duyguya çok takmış durumdayım ama Sizlere öğretmeye çalışıyorum ki cidden yatırım piyasası duygulardan geçer, okumaktan geçer, okuma kabiliyetinden geçer, ileri görüşlü olma yeteneğinden geçer. Bunu sizlere birçok kez ispatladım. Gerek yapay zekada, gerek 21-21 analizimizde, gerek bir ton altcoin'lerde 21-21'de altcoin sepeti yaptık. Yapay zekaları ben evet 1 Ocak'ta çektim ve sizlerle paylaştım. Fakat ben ondan önce de yapay zekaları konuşuyordum. Bir şey konuşulurken konuşmayı sevmiyorum. Ben bir şey konuşulmadan önce konuşmayı seviyorum. İlk olmayı seviyorum. Çünkü bir şeyi size şillemek veyahut da tepeye giderken aldırmak istemiyorum. Ben tren kalkmadan önce oturmaktan yanayım. Tren kalktıktan sonra benim o trenle işim olmaz diyorum. Siz de bu kuralları kendinize göre endekslerseniz daha başarılı olacaksınız. Duyguların yeri yok ve bu piyasa kesinlikle görmediğiniz paraları atmalısınız. Çünkü kimse size %100 diyemez ki Bitcoin batmayacak veyahut da çok yükseklere gidecek. Sadece objektif bir şekilde yorum yapmamız gerekiyor bu durumdayken. Fakat Bitcoin maksimalist veyahut da herhangi bir altcoin'in maksimalistinden objektif bir şekilde yorum alamazsınız. Özellikle Shibacılar, XRP'ciler veyahut da Matic'ciler, bilmem neciler. Bunların matematiği yoktur. Matic'e 100 dolar olacak derler veyahut da Doge'a 30 dolar olacak derler, 20 dolar olacak derler. Öbürü de der ki 2 dolar olsun kafi. Ama ben potansiyeline bakarım işin. Doge'un şurada 13-12x'lik potansiyeli varken market cap'inden dolayı ve matematik hesabını yaptığımız zaman kripto para ekosistemine maksimum paranın girebileceğini varsaydığım zaman 13-14x yapabileceğini öngörebiliriz. X bir altcoin'in içinde para olmadığı için zaten hiçbir haber gelmeden 10 ve 13x yapacak. Yani bunları baza alın. Potansiyeline gidin. Projeye gitmeyin. Projeye giderken iyi bir şekilde araştırın. Önemli olan potansiyelidir, tokenomik yapısıdır ve altında bulundurduğu teknolojidir ve CEO'sudur. Çünkü bunlar getiriyor bir yerde, bunlar düşürüyor. Unutmayın, bazı coinler ekibin eline bakar, bazı coinler ise borsaların eline bakar. Mesela Repcoin'i anlatmıştım sizlere, hatırlıyor musunuz? Video çekmiştim. Demiştim ki sizlere bakın çıkacak bilmem ne olacak. Sonra delist haberi geldi, nötr bir şekilde sattık. Coin Binance'tan delist olmasıyla birlikte benim anlattığım seviyeden %200 yaptı. Binance'sız yaptı bunu. Mesela K'yi anlattım katılı özel videomuzda. Biz nereden aldık K'yi? Tam 38'lerden aldık ve şu 57'lerde falan sattık. %30 %40 karına. USDT paritesinden delist olacak diye sattık. Coin %300 falan gitti. Yani bazen böyle hatalar yapabiliyoruz. Hepiniz yapabilirsiniz bu hataları. Fakat hatalarınızdan ders çıkartın. Mesela o rap videosunu neden sildim? Delist olacak diye. Belki kafasına bir şey gelir, bir şey olur. Adam ileriki tarihlerde o videoyu izler. Bu sefer gider rap alır. Görür benden. Buna sebep olmak istemediğim için bu videoları sildim. Yani bu şekilde arkadaşlar Ethereum'da bu olaydan, Coinbase olayından bugün açıklama yaptı Coinbase. Bundan olumlu bir şekilde nem alacaktır. Çünkü Ethereum'u gaz ücreti olarak kullanacaklar ve Ethereum'a bir nevi yatırım yaptılar. Bahis açtılar gibi diyebiliriz yani tercümesini. Bu yüzden Ethereum ekosistemindeki coinler, Ethereum, özellikle Ethereum Classic bundan güzel nem alabilir ve o gözüme çarpan coin'i de sizlere söyleyeyim. IoTX arkadaşlar. Ben beğeniyorum arzını veyahut da tokenomik yapısını. Twitter üzerinden de zaten bunu sizlere anlattım. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. IoTX hakkında güzel bir flood'um var. Onu okursanız bilinçlenebilirsiniz. Güzel bir beklentim var onda. Bunun güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Kısa vade bakarsanız bence üzülürsünüz ama orta vade bakarsanız kesinlikle üzmeyeceğini düşünüyorum. Aynı şekilde Radical'dan yana da umutluyum. Neden? Çünkü Coinbase Pro Web3 projelerini destekleyeceğini ve destekleyecek bir platform inşa ettiğini açıkladı. Ve Radical da Coinbase'in alanına ait. Bu yüzden bu da çıkmamış bir proje bence şu an bu piyasa koşullarında. Çok sert bir biçimde çıkabilir. Nerede satmalıyız? Nerede satabiliriz? Satış alanlarımız ne olsun? Bu sorulara cevap vermiyorum. Alırsın almazsın, satarsın satmazsın. Bu tamamen senin sorumluluğun altında. Ethereum Classic'e de baktığım zaman hiç istifini bozmamış. Yatay bir süreçte sadece patlamaya bekliyor bence. Bunda da bir %50, %60 karlar bence verilecektir diye umuyorum. Bunun da çok güzel bir şekilde durduğunu düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir video oldu bizler için, dolu dolu. Gelip katıldığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Ben Kadir Kalaycı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.